Hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalar sizlerle birlikte devam edeceğiz. Bugün çok mail gelmişti. Ben de acil bir video paylaşma gereği duydum. Bu arada son 4 gün önce yapmış olduğum video paylaşımında birçok arkadaşımız geçmiş olsun dileğinde bulunmuş. Arkadaşlar maalesef videoyu paylaştıktan saatler sonra babamı kaybettim. Ondan dolayı video paylaşamadım bu son dönemde. Zaten 3 senedir ağır kanserle uğraşıyorduk gerçekten. Regnum kanseriydi. Mesaneden sonra metastasla karaciğer, oradan pankreas ve akciğerde metastaslar oldu. Maalesef kurtaramadık. Çok çabaladık ama Allah ne derse olur. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Allah bütün hastalara gerçekten şifa versin. Zor bir hastalık. Allah kimsenin başına vermesin İnşallah diyorum. Annem ondan önce zaten meme kanseriydi. Aynı zamanda rahim kanseriydi ama 5-6 senedir gayet iyi takip ama babamı kurtaramadık işte. Şimdi arkadaşlar çok kısa bir şekilde bugün anlatmaya çalışacağım BTC ve altcoin'lerde oluşabilecek durumları. Video çok uzun olmayacak. Çünkü belli destek ve direnç bölgeleri var. Bu destek ve direnç bölgeleri doğrultusunda şu an için hareketlerine devam ediyor. Arkadaşlar günlükte daha önce de belirtmiş olduğum gibi kırmızı bölgemiz gerçekten şu görmüş olduğunuz 42.838 bölgesine dikkat etmek gerekiyor. 4 saatlik zaman aralıklarında da şu görmüş olduğumuz yeşil alan alansal olarak çalışan arkadaşlar için belirledim bunu. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ve benim her zaman size söylemiş olduğum gibi Bitcoin dominansı yüksek ve dominans BTC o gün güçsüzse altcoin'lerde felaket yaşanır. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla ezilmeler söz konusu. 42.800 bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında bakın günlükte tüm destek ve dirençleri kaldırdığımız zaman şurada görmüş olduğunuz gibi bir Ichimoku bulutu var arkadaşlar. Bu Ichimoku bulutunun hemen üst bölgesinde bakın 45.584 bölgesi var. Eğer günlükte biz özellikle tam net bir sayı belirteyim. Bugün yanlış olmasın, 45.700 bölgesi arkadaşlar. Günlükte bu alan üzerinde kapatamazsak eğer bulut kırılmış olacak. Retest için tekrar bu alana gelip akabinde büyük çöküş yaşayabilir. Şu diplere kadar, yani 39.000'lere kadar. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ama kırmızı alan çok da önemli. 42.838 bölgesi. Bu bölgeleri yeniden belirlemiştim. Zaten sizlere daha önce belirttim. Bu alanlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Piyasa çok volatil. Dominans yükseliyor. Geçen gün sizlere yapmış olduğum açıklamada arkadaşlar bakın dominans ve dolar piyasada güçleniyor. VIX endeksinde artış var. Dünya piyasalarında çöküş var. O yüzden bu süreçte biraz daha dikkatli olmakta fayda var. 39.000 bölgesinden destek aldı. Maalesef bölgeyi kıramadı ve 41.000 bölgesi altında hiç bağımsız kapanış gelmedi. Bunu daha önce belirtmiştim. Çünkü Bağımsız kapanış gelmezse tekrar tepkiyle yükselebilirdi. Bugün de onu yaşıyoruz. Şu an için günlükte tepki alımları var. 4 saatlikte çok güçlü bir trend şeklinde görmüş olduğunuz gibi hareketlilik var. Burada 42.70 önemli bir destek. Buradan dönebilirse altcoin'lerde belki bir miktar toparlanma olabilir. Ama burada özellikle BTC'ye dikkat etmek gerekiyor. Şu anda 4 saatlik kapanış gelecek tekrar saat 3'te arkadaşlar. Ona azami önem göstermeniz lazım. Şu an için iğnelemelerle bu bölgelere gelmesi gayet doğal. Önemli olan 42.838 bölgesinin kırılıp kırılmayacağı arkadaşlar. Eğer bu alan kırılırsa onlara biraz daha dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü alan kırılırsa aynı zamanda bu alan da boşaltılmış olacak. Tekrar retest sonrasında 40 binlere kadar, hatta 37 binlere kadar geri çekilebilir ama günlük kapanışları görmeden buradan net bir durum söylemek mümkün değil. Şurada görmüş olduğunuz gibi indikatör direnç açılan bölge 45.100 bölgesi destek. Bölge kırıldı, retest. Aynı zamanda yeni belirlemiş olduğum 45.930 bölgesi vardı. Burası da kırıldı, retest edildi. Akabinde düşüş ve düşüş hala devam ediyor. Bu yüzden söylemiş olduğum alanlara dikkat edin. Eğer bir tepki gelecekse bunun bu bölgelerden gelmesi gerekir. Ama son şu mumlu hareketleri de unutmamak gerekiyor. Bu bize neyi gösteriyor? Kaldıraçlı işlemlerden uzak durmak gerektiğini bu dönemde gösteriyor. Çok tehlikeli bir durum olabilir. Hiçbirinizin sermayesini kaybetmesini istemem arkadaşlar ben. Bu açıdan çok dikkatli olmak gerekiyor. Şu an için kırmızı bölgeyi denemeye çalışıyor. Deneme ihtimali var. Deneyebilecek gibi de duruyor. Eğer denerse ve bölge altında kalmayı başarırsa, yani kalırsa bu tehlikeli sonuçlar getirebilir. Bu yüzden bunu paylaşmak istedim. Diğer altcoin'lerle ilgili çok fazla paylaşım yapmaya gerek yok. Yani bu süreçte önemli olan şey neydi arkadaşlar? Dominans ve Bitcoin arasındaki korelasyonun iyi takip edilmesi gerekiyor. Şu an içinde görmüş olduğumuz gibi böyle bir durum söz konusu. Dominans yükseldik ve BTC düştükçe altcoin'ler devasa şekilde eziliyor. %15'ler, %17'ler, %18'ler, %20'lere varan geri dönüşler söz konusu. Dikkat etmek lazım. 4 saatlik kapanıştan önce bence 42.800 bölgesinde, hatta biraz daha altını iğneleyebilir. Bu bölgeler tepki bölgeleridir. Dikkat etmek gerekiyor. Eğer bu bölgelerden tepki almaz ve toparlamazsa tekrardan yeni bir düşüş gelebilir arkadaşlar. Sizlere anlatacaklarım şu an için bu kadar. Tekrar belirtiyorum. Altcoin'leri incelemenin hiçbir mantığı yok şu anda. BTC hareketiyle beraber gelgitler yaşanıyor. Bu yüzden dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.